Aralarında potansiyel farkı olan maddeler birbirleriyle temas ettiklerinde maddelerin temas yüzeyi boyunca elektron transferi olur. İki maddenin teması olmadığında ise maddelerin yakın yüzeylerinin birbirinde negatif, diğerinde pozitif yük birikir. Bunun sonucunda aralarında bir elektrik alan oluşur. Elektrik alan belli bir kritik değeri aşması durumunda ortam boyunca kıvılcım yani ark oluşur. Kuru hava şartlarında kıvılcım oluşabilmesi için gereken elektrik alan 3 çarpı 10 üzeri 6 Newton bölü Coulomb değerini geçmesi gerekir. Buna göre elektrik direklerinde aralarında 40 santimetre olan iki tel arasında kıvılcım yani ark oluşmaması için teller arasındaki potansiyel farkı volt cinsinden aşağıdaki değerlerin hangisini geçmemelidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektrik alan değerimiz 3 çarpı 10 üzeri 6 Newton bölü Coulomb değerini geçmesi gerekiyordu. O halde E eşittir V bölü D mantığından yola çıkarsak arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri 6 10 üzeri 6 eşittir V bölü 40 santimetreyi metre cinsinden 0,4 metre dediğimizde karşımıza bakın V eşittir 1,2 çarpı 10 üzeri 6 çıkmış oluyor. Demek ki gerilimimiz, potansiyelimiz 1,2 10 üzeri 6 voltluk değeri arkadaşlar geçmemelidir. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Elektrik yükü artı Q olan K ve L cisimleri basit sarkaç ve yaylı sarkaç düzenekleri kurulmuştur. K ve L cisimleri salınım yaparken periyotları sırasıyla TK, TL oluyor. Buna göre cisimlerin bulunduğu bölgede düşey aşağı yönde düzgün bir elektrik alan oluşturulursa TK ve TL için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru düzgün elektrik alan oluşturduğumuzda bakın şöyle oluşturduğumuzda elektrik alanın yönünü aşağı yönde verirsek artıdan eksiye doğru olduğu için buradaki yüklü cisimlerimize aşağı yönde bir elektriksel kuvvet uygulanmış olacak. Şöyle FE yazalım, buna da FE yazalım. Şimdi birinci şekil basit sarkaç. Basit sarkaçta periyot bulunurken 2 pi L bölü G yardımıyla bulunuyordu. Ve burada kuvvet olarak sadece mg kuvveti vardı arkadaşlar. Şimdi bir de elektriksel kuvvet işin içerisine girdi. Elektriksel kuvvet girince onun da bir ivme etkisinden dolayı aşağı yönde ağırlıkla aynı yönde. O zaman pozitif yani artı bir ivme değeri daha çıktı. Demek ki ivme değeri arttığından dolayı burada periyodumuz arkadaşlar azalacak. Yani demek ki ivme artan bir etki yapacak şekilde elektriksel kuvveti ilave ettiğimiz için buradan periyot azaldı. O zaman TK azalır diyeceğiz. TL'ye baktığımızda ise yaylı sarkaçlarda periyot bulunurken 2 pi M bölü K ile bulunuyor. Yani arkadaşlar yerçekim ivmesine, ortamın ivmesine ekstra bir kuvvete bağlı olarak değişmiyor. Yani genliğin artması, uzanımın artması burada periyodu etkileyen bir faktör değildi. Onun için de arkadaşlar burada L için konuştuğumuzda periyot değişmez. Yani buradan da B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Uzayda bir noktadaki birim yüke uygulanan elektriksel kuvvete elektrik alan, o noktaya konulan Q yüküne uygulanan kuvvete ise elektriksel kuvvet ismi verildiğini anlatan fizik öğretmeni bu soyut kavramları öğrencilerin daha iyi anlamaları için modelleme yapmak istiyor. Elektrik ünitesindeki bu kavramları kuvvet hareket ünitesindeki kavramlarla eşleştirmek isteyen öğretmen aşağıdaki eşleştirmelerden hangisini yaparsa kavramları en doğru şekilde benzetmiş olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yüklü bir cismin çevresindeki herhangi bir noktada artı bir birimlik yüke uyguladığı elektriksel kuvvete biz elektrik alan diyoruz. Eğer bu iki yüklü cisim arasında gerçekleşiyorsa, yani Q1, Q2 yüklü cisimler var. Bunlar aynı işaretli olsun. Birbirlerine itme kuvveti uyguluyorlar. İşte buna da elektriksel kuvvet diyoruz arkadaşlar. İki yüklü cisim arasında elektriksel kuvvet. Eğer bir yüklü cisim var, çevresindeki birim yüke uyguladığı kuvveti de elektrik alan diyoruz. Benzer bir durum kuvvet harekette yer çekim ivmesiyle ağırlık arasında var. Ağırlık ne arkadaşlar? Kütle etkileyen yer çekim kuvveti. Yani iki kütlenin birbirlerine uyguladıkları, iki kütlenin bakın birbirlerine uyguladıkları, iki kütlenin birbirlerine uyguladıkları kütle çekim kuvvetine biz kütle çekim kuvvetine ağırlık diyoruz. Ama yer çekim ivmesi ne peki? Bir tane kütlemiz var. Çevresinde birim kütleye uyguladığı arkadaşlar, birim kütleye uyguladığı çekim kuvvetine de biz yer çekim ivmesi diyoruz. İşte mantık olarak arkadaşlar elektrik alan yer çekim ivmesi gibi, elektriksel kuvvette ağırlık gibi, kütleye etkileyen yer çekim kuvveti gibi buradan düşünmemiz gereken kuvvet hareket ünitesiyle eşleştirme yapmamız gereken kısım oldu. O halde cevap burada D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Zehra arkadaşlarıyla tokalaşmaların çoğunda elektrik çarpmalarını yaşamaktadır. Bu konuyu araştırmaya karar veren Zehra, insanların günlük koşuşturmaları içerisinde sürtünmeyle elektriklendiğini, çıplak ayakla yere bastığında ya da suyla temas ettiğinde bu yükleri boşalttığını, aksi takdirde bu yükleri ya dokunduğu arkadaşları ya da merdiven demirleri aracılığıyla boşalttığı bilgisine ulaşmıştır. Zehra arkadaşı Neval ile tokalaştığında Neval elektrik çarpması hissettiğini söylediğine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğru?
1. Dokunmadan kısa bir süre önce Zehra ve Neval'in elleri arasında elektrik alan oluşur. Arkadaşlar haliyle yüklendiklerinden dolayı elektrik çarpması yaşıyorlarmış. Yüklenmelerinden dolayı çevresinde bir elektrik alan oluşturacaklar. Bu elektrik alanda arkadaşlar Zehra ile Neval'in eller arasında oluşacak. Birincisi doğru, kesin. Yüklüyse yük akışı olacak birazdan. Yüklüyse o zaman mutlaka arkadaşlar çevrelerinde bir elektrik alan oluşturuyorlar. 2. Dokunmadan önce Zehra'nın elinin elektriksel potansiyeli Neval'in elektriksel potansiyelinden büyüktür. Şimdi elektriksel potansiyelde artı eksi K Q bölü D dediğimiz, yani yükün işareti de söz konusu. Eğer yükü olmasa elektriksel potansiyel 0. Eğer yükü eksi ise negatif bir potansiyel, yükü artıysa da pozitif bir potansiyel oluşuyor. O zaman burada arkadaşlar Zehra'nın pozitif mi yüklendiği, negatif yükle mi yüklendiği bilmiyoruz. Ondan dolayı kesin bir şey konuşamayız. 3. Zehra Neval'e dokunmadan önce çıplak ayakla toprağa basmış olsaydı Neval elektrik çarpması yaşamazdı. Arkadaşlar burada yüklenen belki Neval değil, Zehra değil, Neval de olabilir. Neval de olabilir. O halde arkadaşlar Zehra bu durumu yaşıyormuş. Demek ki burada diğer arkadaşı da yüklenmiş, kendisi nötr oluyor olabilir ve nötr olduğu için de dokunduğunda kendine yük geçişi olmuş olabilir ve bu sayede arkadaşlar Zehra Neval'e dokunmadan önce çıplak ayakla toprağa basmış olsaydı zaten kendisi nötrdü. Neval elektrik çarpması yaşamazdı demiş. Neval elektrik çarpması yaşayabilirdi. Çünkü yük Neval'de de olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı da buna kesin diyemeyiz. Onun için cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Nemli havalarda yer ve bulut dev bir saç gibi davranır. Bulut ve yer arasındaki potansiyel farkı havada yük hareketini sağlayabilecek bir değere ulaştığında yıldırım oluşur. Yıldırımların enerjisini depolayarak bu enerjiyi sonra kullanmak için bir proje hazırlayan Ali, yerin altına bir saç yerleştirerek paratonerlerden aldığı enerjiyi bu saçlarda depolamak istemektedir. Diyelim bir paratoner yapalım şöyle arkadaşlar burada. Buradaki elektrik enerjisini depolamak istiyor. Ali'nin yerin altına yapacağı saç önerilerinden hangilerindeki gibi olursa enerji depolayabilir. Arkadaşlar yük depolayan araçlara biz saç veya kondansatör diyoruz. Arkadaşlar paralel levhalar arasında bu şekilde yapabiliyoruz bunu. Yani araya yalıtkan bir malzeme koyup dielektrik katsayısı E, levhalar arasındaki uzaklık D ve alanı A olacak şekilde belli bir miktarda yükü burada muhafaza edebiliyoruz. Ama arkadaşlar belli bir değeri aştıktan sonra, kapasitesi diyelim buna, aştıktan sonra yük atlamaları gerçekleşiyor. Yani burada nasıl ki yıldırımlar oluşuyorsa burada yük atlamaları gerçekleşiyor.
Buna göre 1. Aralarında yalıtkan bulunan alanları çok büyük iki levha kullanıp levhalardan birini toprağa, diğerini paratonere bağlamak. Evet, orada yükleyecek. Diğer tarafta da toprağa bağladığı için oradan da diğer yükleri yüklemiş olacak. Yani etkiyle bir elektriklenme gerçekleşecek diğer levhada da. Evet, bu olur arkadaşlar. 2. Her tarafı yalıtkanla kaplı bir tane çok büyük iletken levhayı paratonere bağlamalı. Arkadaşlar çok büyük iletken bir levhayı paratonere bağladığımızda ne oluyor arkadaşlar? Toprak her şeyiyle birlikte, yani dünya her şeyiyle birlikte nötr. Şimdi bulutlar pozitifse bulutlara göre yerde negatif olmuş oluyor. Burada eksi yükler birikmiş oluyor. O zaman ne oluyor? Yine bir artı eksi etkileşimine maruz kalan ve yük depolanan bir yapıyla karşılaşıyoruz. Bu doğru, bu da olur. Her tarafı yalıtkanla kaplı çok büyük bir iletken küreyi paratonere bağlamalı. Yine çok büyük iletken bir küreyi paratonere bağladığımızda ne oluyor? Yine iletken küre olduğu için artılar küredeki eksileri çekiyor ve artı eksi arasında arkadaşlar bir elektriksel anlamda bir etkileşim oluyor ve yük depolamaya yaradığı için o küre yine arkadaşlar burada bir kondansatör, yük depolayan bir araç üretmiş oluyoruz. Bunların hepsi enerji depolayabilecek arkadaşlar durumlardır. O halde cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir sığacı üretece bağlayarak yüklenmesini sağladıktan sonra üreteçten ayıran Beyza, sığacın yük, gerilim, saha ilişkisini bir modelleme ile anlatmak istiyor. Bunun ortasından uzayıp kısalabilen bir otobüsün içi alabileceği maksimum yolcu, ayakta yolcu dahil olarak doldurduktan sonra kapısını kapatılıyor. Daha sonra ortasından uzatılarak hacmi artırılan otobüsün içindeki yolcular otobüse yayılarak birim alandaki yolcu sayısını azaltıyorlar. Örneğini veriyor. Buna göre örnekte sığacın yük miktarı, gerilimi ve sığasının modellendiğinde kavramlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiş olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi yüke baktığımız arkadaşlar, kondansatörler ne işe yarıyor? Yük depolamaya. Burada alabileceği insan sayısından, yani yolcu sayısından bahsediliyor. O zaman demek ki toplam yolcu sayısı burada yük miktarı olmuş oluyor. Toplam yolcu sayısı arkadaşlar. Sonra bunlara geçelim. Gerilim gerilime. Gerilime baktığımızda ise arkadaşlar birim alandaki bir birimlik yüke uygulanan elektriksel kuvvete biz elektriksel enerjiye biz elektriksel potansiyel diyorduk. Artı eksi K çarpı Q bölü D yardımıyla bulunuyordu. İşte burada modellememizde arkadaşlar gerilim birim alandaki yolcu sayısına eş olmuş oluyor. Demek ki birim alandaki yolcu sayısı olmuş olacak.
Sonra gelelim sığaya. Sığ kapasite anlamına geliyor. Kapasite arkadaşlar bir sürahi ve bardak örneğini gösterebiliriz. Sürahinin kapasitesi işte çok su alabildiği için fazla, bardağın kapasitesi az. Yani burada hacim, otobüsün hacmi arkadaşlar burada sığaya eşdeğer bir yaklaşım olur. Onun için de cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz.